Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte magnet toplarım geldi. Bunu açacağız. Bunu oynayacağız birazcık. Hemen başlayalım. Telefonumu nereye sabitleyebilirim? Düşünceler, düşünceler. Taşırım. Tabii ki de taşırım. Kameramanım gitti bu arada maalesef. Evine. Evine gitti. Evet, sabitleyebildiğim kadar iyi sabitlemeye çalıştım. Camı kapatayım. Durun, ses geliyor. Evet, ilk önce çıkarıyorum onun odasında. Kardeşiminki de. Çok güzel koymuşlar. Evet, küçücük bir şey. O güzelmiş. O kutu. Küçücük bir şey için onun kafası kadar bir kutu koymuşlar. Kamera düşüyor. Çok güzel. Hemen bozmalıyım. Slime gibi oynadım biliyorum ama böyle. Bunu yıkayacağım. Yapış yapış. Yani bayağı rahatlatacak. Karıştırdım. Sonra renklerini ayıracağım. Daha eğlenceli olacak. Kısa bir video. Açılış videosu. Oynama videosu gelmesi için yorumlara yazıp videoyu beğenebilirsiniz. Kalp gibi oldu birazcık. Evet, herkese bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz.